Al al. Ayak önde girdim. Sağ ayak önde girdim. Haydi ikisi birden sol ayak önde girdim. Arkada çektim. Haydi sol ayak düz. Sağ ayak içi girdim. Sağ ayak içi. Sağ kasık.
Better we have one week before.
Diğer yana geçtim.
Before or after the press conference?
Ay, diğer ayak önde girdim bu sefer. Tek bastım yine araya. Acele etme, akşam
Geçtiğimiz sezonu tekrarlamak ilk hedefimiz bu. Bunu yaparken aynı zamanda da Avrupa'da başarılı olmak, Türkiye Kupası'nda başarılı olmak ve Süper Kupa'da. Yani geçtiğimiz sezon tek hedefimiz vardı. Ligde başarılı olmaktı. Bu sezon ise 4 tane hedefimiz var. Yani bu 4 kulvarda da iddialıyız ve başarılı olmak istiyoruz. Yeni oyuncular eklenecek. Yani şu ilk etapta 2-3 yani şu en az 2 tane ekleyeceğiz. Ama tabii ki daha zaman var. Bu karşılaşmadan sonra da 2-3 tane daha ekleyeceğiz. Yani toplam transfer etmek istediğimiz mevki olaraktan 4-5 mevki belirledik. Bu mevkilerde de <clears throat> grup aşamasına başlamadan önce tamamlamak istiyoruz ama bunlardan 2 tanesini mutlaka, hatta 3 tanesini ama bir tanesi oynayamayacak. Daha önce karşılaşmalarda süre aldığı için ama 2 tanesini listeye yazabileceğiz. Kocaeli büyük bir camia. Yıllar sonra Süper Lig'e tekrar geldiler. Çok büyük bir özlemleri var. Bunu çok net bir şekilde son oynamış oldukları Trabzon karşılaşmasında görmüş olduk. Yeni bir kadro, yeni bir heyecan. Yani camialar hep söyleniyor işte Samsunspor, Kocaeli, Eskişehir, Bursa gibi takımların Süper Lig'de olması gerektiğini. Yani bu tür takımların nasıl renk getirdiğini lige çok net bir şekilde görmüş oluyoruz. Ki <clears throat> hafta sonu da iki büyük camianın birbirine karşı oynayacağı bir karşılaşma olacak. Ama tabii biz her karşılaşmada olduğu gibi galip gelmek için oraya gideceğiz. Ve ondan sonraki aşamada da Perşembe oynayacağımız karşılaşmaya odaklanacağız.
Döndüm. Ritim yan geçtim. Burada hop yana doğru.